Arkadaşlar, şunun gibi hareketli emojiler istiyorsanız sakın bu videoyu geçmeyin. Buradan gelip InShot uygulamasını indiriyoruz. Sonra buradan gelip videoya basıyoruz. Sonra yeniye basıyoruz ve izin ver deyin. Buradan istediğiniz bir videoyu seçip tamam diyorsunuz. Sonra buradan çıkartmaya basıyorsunuz. Çıkartmaya basınca buradan istediğiniz bir tane emojiyi koyuyorsunuz. Sonra bunun uzunluğunu buradan ayarlıyorsunuz. İster bunu bu kadar çok uzun yapın, ister kısa yapın. Sonra buradan buna basıp dışa aktara basıyorsunuz. Dışa aktara basınca kendi kendine dışa aktarmaya başlıyor. Sonra işte bu oluyor. Arkadaşlar, bu tür videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.